Pampa, ben çok pis gaza geldim. Kendimi tutamayayım ya. Hadi biraz karşılıklı oynayalım ya, hadi.
Biz buraya sandığı almaya geldik. Mavişimin sandığını almaya geldik. Böyle oynamaya gelmedik. Hedefine sadık kal. Salih, biz içeri girince buranın tansiyonunu yüksek tutacaksın oğlum.
Sen hiç merak etme Dingo Nahor. Sen sandıkla çıkana kadar hiçbir davul susmayacak.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bunlar kapıyı daha buradan tutmaya başlamışlar.
Oğlum sen niye oynuyorsun? Müzik kesildi ya artık.
Ya kafamın içinde çalıyor. İşimiz çok zor Pampa.
Ben zoru severim. Ee, Poyraz'cığım merhaba. Canım benim, biz sandık almaya geldik. Hadi bakalım.
Ha, sen şu yirmi yıl beklettiğin, sonra da herkesin gözü önünde ablama yaktırdığın sandıktan bahsediyorsun değil mi?
Ne karıştırayım lan oraları? Geçmiş gitmiş işte, ne karıştırayım?
Evet, geçmiş geçmişte kaldı. Gün bugündür. Haydi Poyraz.
Hadi bakalım da açmadan önce şu bir kapı parasını alabilir miyim?
Sağ dış dökül.
Bu ne ya? Olmaz bu, yetmez. Ver, ver.
Ver hadi ver. Hah.
Ya bu da yetmez. Bunlar olmaz bak. Bak kapı sıkışmış, anlayayım mı? Yani bundan bir beş on tane daha vermen lazım ki kapı öyle açılsın.
Kapı.
Para.
Kapı.
Para.
Kapı.
Para.
Kapı.
Önce para. Şimdi geçebilirsiniz. <laughs> Ha?
Ah, Poyraz. Unutmadan. Kamer'in sandığını almaya geldiğinde görüşürüz. Çal!
Selamünaleyküm sevdiceğimin abisi.
Aleykümselam. Hoş geldin pampaların gülü, eniştelerin güzeli. Hayırdır, niye geldin?
Ruhi, pampama bir iki yüz lira ateşle bakalım.
Ya sok onu cebine olur. Çocuk muyum lan ben, iki yüz lira falan? Hayret bir şey yani.
Sefer, al şu parayı, çekil yolumuzdan. Hadi koçum.
Vallahi sandığa giden bütün yollar kapalı şu an pampacığım. Ama illa sandığa gideceğim dersen sadece ücretli geçiş açık. Oradan gidebilirsin.
Aa, ula verik ya işte paranı. Ne isteyin? Kaç para isteyin? üç yüz, dört yüz, beş yüz ne isteyin?
Oğlum benimle saygılı konuş. Buradan çalarım ağzına bak. Benim sinirimi bozma. Yani yüzlüklerden bahsetmeyelim bence. Binliklerden konuşalım. Beş bin isteyeyim.
Öyle mi Sefer? O zaman pampalıktan istifa edeyim. Sade ve sadece yoluma enişten olarak devam edeyim.
Tehdit ha? Tehdit ha? Koş Nahide, koş koş. Tehdit ediliyor kocam burada. Tehdidini kabul ediyorum Pampa. Tehdidine karşılık beş bin liralık bakiyeyi on bin yapıyorum.
Aa, Seferim ısrar etme ama yazıktır. Kuzey'in daha çok masrafı olacak.
Hay ağzın bal yesin Nahide ya.
Daha bana sandık hakkı için onu bir yerde takacak.
Onu, onu bir yerde mi? Ne onu bir yerde ya? Ben sana niye altın takıyorum? Sen Kuzey'le Yıldız aşkının mimarı değil miydin? E, önümüze çıkan bütün engelleri bize aştırmayacak mıydın? Neden bizim önümüze engel oluyorsun?
Vallahi engeller beni bağlamaz Kuzeyciğim. Ben pahalı adetlerimizin tadını çıkarıyorum.
Aa, Pampa bunlar eşkıya olmuş. Donumuza kadar alacaklar ya. Boş ver biz sandığı almadan gel gidelim.
Hayır. Her şey usulüne uygun olacak. Ben Mavişimi hiçbir şeyden mahrum bırakmam.
Ee Kuzeyciğim yani sandık hakkımızı veriyor mu, vermiyor mu?
Veriyorum. Ama siz de bana düğünümde onu bir yerde takacaksınız.
Ay beni Nahide Kadıoğlu'nu dağıyla mı korkutuyorsun? Dagarım tabii, şanım yürür.
Tamam, anlaştık. Düğünde hesaplaşırız. Çıkalım.
Buyurun. Ver, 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 bana ver, bana ver.
Aldın mı? Ya bana bak kız, düğünde Kuzey bize takı takacak, biz ona takı takacağız. Sonra onu bir yerde falan takı takacak. Biz kârda mıyız, zararda mıyız? Ne ediyor?
Aa, niye zararda olalım kocacığım ya? Hiç yoktan sandık hakkı paramızı aldık yani. Nedir? Nedir?
Tak tak bana tak o parayı. Tak bana tak tak tak.
Ay.
Yapıştır bana yapıştır. Ha.
Hoş geldin gönlümün efendisi.
Hoş buldum göğümün yıldızı.
Ruhi haklıymış vallahi. Biz sandığı mandığı boş verelim, seni alıp gidelim.
O ne demek ulan? O ne demek?
Şu demek canım. Karım olman için kınamına hiçbir şey bekleyesim yok mavişim ya.
Ağır ol da molla desinler.
Onu sana diyecekler canım. Yıldız Mollaoğlu.
Sen önce bir sandığı alabil de ondan sonrasına bakarız.
Tss, acayip gaza geldim. Alacağım o sandığı. Nerede? İçeride mi?
He, içeride. Alın bakalım alabiliyorsanız.
Amca sen ne yapıyorsun burada ya?
Ee, şu sandığın kapağına beş yüz euro sıkışmıştı, onu çıkarmaya çalışıyordum yeğen.
Amca o iki yüz T L'dir o. Sen yanlış anlamışsındır.
Oh! E, sandık değerli sen dedin. yirmi yıl var bunun içinde dedin.
<laughs> Oğlum o sandık değil ki. Yıldız onu yaktı. Bu üç dört aylık sandık. Bu değersiz, bu kötü bir sandık.
Ney? Değersiz mi? Bu sandığın içinde benim elimin emeği, gözümün nuru bir sürü parça var. Nasıl değersiz dersin sen benim sandığıma?
Abi şimdi ne diyorsun ya? beş yüz euroya ben dantelden ev yaparım. Ne anlatıyorsunuz ya?
Vay be. Demek ki aa benim sandığım beş yüz euro etmiyor öyle mi? O kadar mı değersizim ben senin için?
Abi şimdi euro senin köpeğin olsun ya. Ayıp ediyorsun. Söylediği lafa bak. beş yüz. Al amca. beş yüz euro.
Vay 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 vay.
Evet.
Otur amca. Otur aşağı. Aa bu okuz bin euro verene kadar bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. O kadar.
Mavişim bak sen biz senle evli sayılırız, karı koca sayılırız. Artık sen şu an kendi kesenden harcıyorsun onu şey yapma.
Kalkamayayım.
Son yüz eurom var. Al amca. yüz euro.
Ver. Allah bereket versin.
Amca otur. Otur aşağı. Demek benimle pazarlık ediyorsun öyle mi öküzcüğüm? Yaptın, az önce yaptın. beş yüz euro benim bir yılımın karşılığıydı. beş yüz çarpı yirmi kaç eder?
On bin.
He, on bin euro. E bir de sandığı yakma param var. beş bin euro da oradan koy. Ne eder? on beş bin euro. Amca, aa bu okuz bu sandığa on beş bin euro vermeden bu sandığın üzerinden kalkmayacaksın. Vinç gelse o bile kaldıramayacak aa bu sandığı buradan, o kadar.
<clears throat> Mavişim, bak ev yaptırıyoruz, balayı yapacağız. İnsaflı ol biraz ya.
Olma. Olma yeğenim olma. Ben olsam beni yirmi yıl bekletenin üstünden pantolonu alırım ya. Acıma sen bu kazık buruna.
Sen merak etme amcacığım. Aa bu okuz on beş bin euroyu verene kadar bu sandık bu odadan çıkmayacak.
İşte bu kadar.
on beş bin... Oğlum duydum, şuradan duydum da geldim. Şu köşeden, şu köşeden duydum. Delirdiniz mi lan? on beş bin euro falan. Bu kenafi de peri padişahının kızı mı yani? Bu saçmalama, kendine gel. Verilmez o kadar para yani.
Puh! Yazıklar olsun. Bir de abi olacaksın be.
Abilikle ne alakası? A- amca lütfen, kaç yaşında adamsın asıl sen? Sandığın üstünde falan ne işin var? İner misin?
Konuşma. Asıl sen git otur işte.
Hep böyle, hep böyle bana ya.
Ee, oyalamayın beni ha. Haydi, haydi. Ver artık parayı, al götür sandığı.
E Pampacığım, var mı sende o kadar nakit?
Kötü davranıyor bana yani.
Sefer. Sana diyorum oğlum on beş bin euro.
Pam, Pampa dedin ki ben çocuğa dedin sandım buna.
Ben şu an sağducuyum.
Ne lan? Ha. Hala. Var, var, var Pampa, var. Var, var. Daha da git getir bakalım parayı, ben sonra şey, onun faiziyle alırım ben onu. <laughs> Hadi. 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 Hadi.
Oh bu işte de iyi para varmış ha. Üç beş tane düğün dolaşsak bütün yılın masrafını çıkarırık. <laughs>
Yani benim gibi keriz, e, benim gibi e, şeyi bonkörü nereden bulacaksın amca? Kim bir gelin sandığına on beş bin euro verir yani, değil mi?
<clears throat> Senin gibi yirmi yıl bekleten öküzler verir öküzcüğüm. İstersen şansını daha fazla zorlama.
Tamam aşkım, sustum.
Ama
Buyur amca.
Getir kızım getir şöyle koy ya.
yumuş, yumuşak bir yere koy, yumuşak bir yere koydu.
Koy şuraya. Tövbe estağfurullah.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Atma kızım kafamıza atar gibi ne oluyor ya? Biz de bu işi ahlakıyla yap. İyi. Hadi hayırlı uğurlu olsun o zaman ya.
Sağ ol amcacığım.
Sağ ol amca. Evet, alabiliyor muyum artık sandığı, tamam mı?
Al istediğin gibi götür.
Ya alayım götüreyim de ben bunu eve götürmeyeyim ya. Müzeye falan götüreyim. İnsanlar on beş bin euro verilmiş bir gelin sandığını görmek ister. Sergilenmesi lazım bunun, değil mi?
Götürebilirsin aşkım.
Ruhi.
Ha, dikkatli olun ha, yavaş kaldırın.
Ulan çok güzel oldu ha. Oo, hoş geldiniz. Buyurun. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz ha. Hoş geldiniz. Oh, telefon çalıyor lan. Tut şunu. Aha. Ha yenge.
Alo Poyraz. Yengem. Tamam mı bizim iş?
Ya her şey yolunda yenge, sen merak etme. Her şey benim kontrolümün altında ha.
Aferin benim yakışıklı prensime. Ee, şimdi söyle çalgıcılara böyle bir çalsınlar ama yüksek yüksek çalsınlar. Evin içinden duyuyorsun. Zıp zıp zıplayalım burada, tamam mı canım?
Sen hiç merak etme yenge, o iş bende. İş beyler başlıyoruz ha. Hoş geldiniz abla. Açıl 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 açıl. İş beyler hazır mı? Haydi çal! Abla! Haydi!
Uyanıyor galiba. Uyanıyor, uyanıyor.
Ee, Naide'yim ben, Naide. Benim elimden bir uçan kurtulur.
Ya kaçan?
Yakalarım. Çaktım.
Yıldız, kuzu.
Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. O başına şinanay şinanay nay.
Gınam.
Şinanay yavrum şinanay nay. O başına
Benim gınam vardı. Benim gınam vardı. Gınam bitti mi? Gınam başladı mı? Bitti mi? Ne oldu?
Ay sakin ol Yıldız ya. Sakin ol yenge.
Gınan sensiz başlar mı? Müzik o müzik.
Ee. Hay Allah'ım.
Ee, e, saçım başım dağılmış mı? Aa, bir şey desenize, saçım başım bozuldu mu?
Ay Yıldız, yok vallahi baksana porselen bebek gibi görünüyorsun hala.
Ee, ben niye uyudum ha? Ben niye uyuyakaldım birdenbire?
Ee, yok, yok bir şey kızım, yok bir şey.
Ee, çünkü stresliydin. Kendine stand-by aldın. Bir şey yok.
İyi yapmışım ha. İyi yapmışım. Aferin bana. Ulan ne iyi yapması, ne aferini. E ben aa hiçbir şey kontrol edemedim. Her şeyi kaçırdım ya. Ne oldu? Eksik edik bir şey var mı? Olmayan bir şey var mı? Eksik kalan bir şey var mı?
Yok canım, her şey harika oldu.
He. E peki ben aha, uyumadan önce Kuzey'le konuşamamıştım. Kuzey, ulaştınız mı Kuzey'e? Aradı mı? Kuzey'le konuştunuz mu Kuzey'le? Nerede ha? Kuzey geldi mi?
Ee, geldi. Geldi tabii. Sen uyurken geldi, sen gördü, gitti. Ee, değil mi Nahide?
He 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 öyle oldu. Evet tam olarak.
Ee tamam hadi arayın. Arayın ha gelsin.
Ge ge gelemez çünkü... E...
Çünkü geri gitti.
Nereye?
Dönüşüm muhteşem olacak dedi ve gitti. Merak etme, gelir birazdan.
Normal yani. Olağan sıradan.
Gelecek aha gelecek. Gelecek tabii.
Hmm.
Ha bizim gınamız var. Uy Allah'ım ha bugün bizim gınamız var. Uy yine aha düşününce böyle heyecan bastı. Ver kız aha şunu. Anam yine heyecanlandım ya. Uy. Aha ter bastı. Sıcak bastı. Uy tansiyonum oynuyor. Uy Allah. Uy.
Uh, hey! Oo! Uh, hey! Hoş geldiniz. Oo, Mübeccel teyzem. Allah'ım Yurdagül teyzem, bu ne güzellik ya.
Allah, ağlamaya hazır mıyız kızlar? Evet. O zaman kınamıza hoş geldiniz.
Sağ ol kızım, darısı başına.
Ne? Ne? Kızım mı dedi bana?
Osman bana kızım dedi. Osman bana kızım dedi. Keseceğim bu saçları sonunda.
Oğlum bu kim lan?
Bu kim lan? Gel lan gel.
Beni çağırıyor.
Gel lan gel, korkma.
Hayır. Hayır.
Korkma ya. Bir şey yapmam ben senin. Anladın mı lan beni? Ha?
Vallahi çıkaramadım. Kusura kalmayın. Kimsiniz siz?
Şöyle bak bakayım, belki bir çıkarsın. Şöyle bak, tam bak.
Of buyur, çıkaramadım vallahi.
Abim lan.
Abi.
Abi.
Ulan bu kılığın ne? Niye bu haldesin?
Var oğlum. Oğlum bugüne bugün karnın kaçayım yani. Bunları yolda gelirken aldım. Nasıl?
Ya çok iyi ya.
Beni polis falan hayatta tanıyamaz böyle yani.
Ya vallahi tanımayacak haldesin ha. Bir şey diyeceğim. Sen bayağı janti oldun ha. Bence bundan sonra hayatta böyle devam etmelisin abi.
Vallahi mı lan?
Ee?
Bana bak lan, bugün polis polis neyin beni gelip sordu mu hiç?
Yo, kimsenin umurunda değilsin bence. Hatta çıkarsan şunu ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Versene şunu.
Ya ne olacak? Hayır.
Oğlum ver şunları bak.
Abi saçmalama.
Ver lan saçmalama. Abi. Oğlum bırak, bırak şunları. Yıldız. Ablam. Kurban oldum. Nasıl güzel olmuş lan. Abim kurban olsun sana. yirmi, yirmi bir yıl bekledi be. yirmi bir yıl bekledi ama değdi bak.
Allah peri padişahının kızı gibi olmuş abi.
Allah'ım inşallah tamamını erdir, mutlu et şu kızı inşallah. İnşallah Allah.
Allah'ım.
Oğlum çık çık ya. Siz ya. Bu kadar mı ya? Bu kadar mı ya?
Yıldız!
Abi.
Bacım ne diyorsun öyle?
E, ne diyorum abi?
Kızım şöyle karşılıklı abi bacı bir karşılama oynamayak mı? Ha? Karadeniz'i inletmeyek mi?
Oynayalım abi, oynayalım abi. Haydi.
Çal! Daha yüksek ya! Oğlum çıksana şu aradan, çık kıl çık ya. Oynayayım biraz bacımla, müsaade et.
Allah Allah ya. Adam kırk yılın başı evleniyor. Tabii ki de oynayacağım karşılıklı.
Ben benim senin yaşın kadar beklemiştim var. Ağzına vururum milletin içinden. Çekil git. Benim de kınam sayılır bu. Ben de o benimle oynayacağım.
Abla!
Ama beraber oynayalım haydi beraber.
He?
Hadi ya, hadi bu kadar mı ya? Hadi. Heh, lan yet.
Oy, <laughs> oyna Yıldız'ım oyna. yirmi bir yıllık kurtlarını bu gece döktün döktün. <laughs>
Yenge bak hala inanamıyorum ha. Hala inanamıyorum. Bu benim günahım mı?
Ee, seni kıran ya.
Oy Allah'ım oy.
Benim de kınam sayılır canım, benim de kınam. Oh. Seni bak çok dövdürtürsün bak çocuğu. Oğlum bak çok pis döverim. Çekil git biraz oynayayım. Dur. Ha. Maşallah ya. Hop hop. Bu ne lan? Geliyorlar.
Geliyor gönlümün efendisi.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Ağlarım derdime. Duysun dağlar, duysun taşlar, eller yerine. Deli dalgalar vurur yüreğime, gözyaşlarım yerine. Duysun dağlar, duysun taşlar,
Geldim Maviş. Senin için geldim.
Hoş geldin aşkım. Hoş geldin.
Yüreğimin yasına.